Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine çok kolay, bir o kadar da güzel bir lif modeliyle geldim. Elinizde kalmış böyle küçük iplerinizi değerlendirebilirsiniz bu lifi yapmak için. Ana rengim beyaz, ara iplerimse bu renklerden kullanacağım. Belki hepsini kullanırım, belki bazılarını kullanırım. Şu anda kararımı tam veremedim. iki numara bir nokta elli milimlik bir tığ kullanıyorum. Lifimi ilk olarak orta kısmında ve kırmızı ipimi kullanarak başlıyorum. Öncelikle kilit zincirimi yaptım. Arkasında iki tane zincir daha yaptım. Bir tane fıstık dolgusu yapıyorum. Ben fıstıklarımı beş defa sarıyorum. İpinizin kalınlığına göre fıstıklarınızı daha çok veya daha az sarabilirsiniz. Fıstığı kapattım. Üzerine bir zincir. Kapatmış olduğum fıstığımın üzerine tekrar bir fıstık daha yaptım. Kapatıyorum. Üzerine bir zincir. Yine bir fıstık yaptım. Kapatıyorum. Üzerine bir zincir. Tekrar bir fıstık yaptım. Kapatmıyorum. Tığımın başına doluyorum. Bakın toplamda dört tane fıstığım var. üç tanesi kapalı. Dördüncüsü açık. bir, iki, üç. Üçüncü fıstığın sonuna batıyorum. Bir fıstık yapıyorum. İkisini bir kapattım. Bir zincir yaptım. Bulunduğum yere bir fıstık yaptım. Sıradaki yuvaya bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir. İki kutu oldu. Çevirdim lifimi. Bulunduğum yere bir fıstık. Üzerine bir zincir. Tekrar bir fıstık. Tığımın başına doluyorum. Sırada gelen yuvaya bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Sıradaki yuvadan bir fıstık.
İkisini bir kapattım. Bir zincir. Bir tane kutucuk tamam bu şekilde. Aynısını da yapıyoruz. Üst üste devam ediyor kutularımız. Tekrar birinci kutuyu tekrar ediyorum. Sadece ipimi koparmadan aynı şekilde kutunun üzerine yapıyorum. Bir fıstık yaptım. Yine dört tane fıstık yapıyoruz toplamda. iki, üç, dördüncü fıstığımı kapatmıyorum. üç tanesini kapattım. Dördüncüsünü kapatmadım. Tığımın başına doluyorum. Üçüncü fıstığın dibine batıyorum. Bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Sıradakine bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Çevirdim lifimi. Bulunduğum yere bir fıstık. Kapatıyorum, bir zincir. Üzerine bir fıstık. Sıradaki yuvaya bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Sıradakine bir fıstık. Arkadaşlar bu şekilde yine ikinci karemi tamamlamış oldum. Toplamda beş veya altı tane yapacağım duruma göre. Tamamlayıp hemen geliyorum. Ben toplamda altı tane üst üste karelerimi yaptım. Bana göre bu kadar yeterlidir. Daha küçük isterseniz beş yaparsınız. Daha büyük isterseniz yedi yaparsınız. Ama bence altı tane yeterli. Daha sonra küçük gelirse gözünüze kenarından geçerek büyüklüğünü tamamlayabilirsiniz. Şimdi tekrar ipimi sabitledim. Beyaz ipimi. Bakın e, kırmızının köşesine tersi düzü yok. İstediğiniz herhangi bir tarafına şöyle köşeden ipinizi sabitleyebilirsiniz. Bulunduğum yere bir fıstık yapıyorum. Bir zincir, tekrar bir fıstık yaptım. Tığın başına doluyorum. Bir sonraki yuvaya bir fıstık. Tığımın başına doluyorum. Ara boşluğu atlıyor. Karşıdan bir fıstık.
Üçünü bir kapattım. Bir zincir yaptım. Şöyle. Bulunduğum yere bir fıstık. Sıradaki yuvaya bir fıstık, yani tepe noktasına denk geliyor. Buraya bir fıstık yaptım. İkisini bir kapattım. Bakın arkadaşlar böyle. Çevirdim bunu. Bulunduğum yere bir fıstık. Tığımın başına doluyorum. Ara boşluğu atlıyor. Karşıdan bir fıstık aldım. İkisini bir kapattım. Bir zincir çevirdim. Bakın şöyle küçük bir karemiz oldu. Buraya uzun bir tane zincir çekiyorum. İsterseniz beş altı tane zincir de çekebilirsiniz. Şöyle kaydım. Bir zincir yaptım, sıkılaştırma. Tekrar aynı boyda bir zincir çektim. Bir sonraki fıstığa kaydırma yaptım ve bir tane sıkılaştırma yaptım. Şimdi aynısından yine yapıyoruz. Bulunduğum yere, köşedeyim. Bulunduğum yere bir fıstık yapıyorum. Kapattım. Bir zincir. Üzerine yine bir fıstık yaptım. Tığımın başına doluyorum. Sıradan gelen yuvaya bir fıstık. Burayı kapatmıyorum. Tığımın başına doluyorum. Ara boşluğu atlıyor. Karşıdan bir fıstık aldım. Üçünü bir kapattım. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık. Tığımın başına doluyorum. Tepeye bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Çevirdim yine. Bulunduğum yere bir fıstık. Ara boşluğu atlıyor. Tepeden bir fıstık. Ve yine ikisini bir kapatıyorum. İkinci kutumda yaptım. İsterseniz bakın böyle bir, iki, üç, dört tane zincir çekerek de kaydırma yapabilirsiniz. Veya örümcekle de kayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar beyaz ipimizle kalan dört tane yuva, üç tane yuvalarımızı da yine aynı şekilde yapalım. Kırmızı ipimle altı tane yaptım. Beyaz ipimle beşe düştü. Bir sonraki ipimle dörde düşüyor, üçe düşüyor. En son teke düşüyor arkadaşlar. Şimdi tekrar ben buraya sarı ipimi bağlıyorum. Bir ana rengimi beyaz kullanıyorum. Yani bir ara rengim, bir ana rengim, o şekilde gidiyorum ben. Beyazda yaptığımızın aynısı. Şimdi beyazın köşesine bak, battım ve aynı işlemi tekrar ediyoruz.
Bulunduğum yere bir fıstık dolgusu. Kapatıyorum bir zincir. Üzerine yine bir fıstık dolgusu. Sıradaki yuvaya batıyorum. Bir fıstık dolgusu. Ara boşluğu atlıyorum. Karşı taraftan bir fıstık alıyorum. Üçünü bir kapatıyorum böyle. Bulunduğum yere bir fıstık yapıyorum. Tepeye bir fıstık. İkisini bir kapatıyorum. Bir zincir ve çevirdim. Bulunduğum yere bir fıstık. Sıradakine bir fıstık. İkisini bir kapattım. Çevirdim. üç dört tane zincir, artık fıstığınızın boyuna göre kaç tane yeterli geliyorsa o kadar çekersiniz. Aşağıya indim. Şimdi arkadaşlar öncelikle her rengimi kullanarak bu tarafı bitiriyorum. En son bire düşüyor. Aynen son bir tanesini de bu şekilde bir tane olarak kapatıyoruz. Daha sonra çeviriyorum diğer tarafını da. İsterseniz renkleri karşılıklı kullanın. İsterseniz her bir sıra için farklı renk kullanın. Ben tamamlayıp hemen geliyorum. Arkadaşlar bu şekilde lifimi yaptım. Ee, rengarenk olsun istedim. Renk seçimi size kalmış. Şimdi oldukça küçük bir lif. Bunun kenarından kutu teknik geçiyorum. İstediğiniz boyuta gelene kadar aynı işlemi devam ettirebilirsiniz. Ben üç sıra geçmeyi düşünüyorum toplamda. Herhangi bir köşesine ipimizi bağlayalım. Bulunduğum yere bir tane fıstık yapıyorum. Tam köşedeyim şu anda. Kapatıp üzerine bir zincir. Üzerine tekrar bir fıstık yaptım. Tığımın başına doluyorum. Sırada gelen yuvaya bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bulunduğum yere bir fıstık. Sırada gelen yuvaya bir fıstık. İkisini bir kapatıyorum. Kutu teknik yaparak köşe noktasına kadar gelelim. Köşe noktasına kadar geldim. Köşede artırma yapıyoruz. Bu köşede nasıl artırma yapıyorsak bundan sonraki köşeler ve bundan sonraki sıralarda aynı işlemi uyguluyoruz. Şu anda köşe noktasındayım. Bulunduğum yere bir fıstık yapıyorum.
Kapattım. Bir zincir üzerine tekrar bir fıstık yaptım. Şu şekilde bakın iki tane köşedeki fıstıkla beraber üç tane oldu. Renk sayısı değişirse kafanız karışabilir. O yüzden sayı olarak yapın. Bakın birinci nokta değil, ikinci nokta değil, üçüncü noktaya batıyoruz ve buraya bir fıstık yapıyoruz. Yani üçüncü fıstığın dibine batarak bir fıstık yaptım. İkisini bir kapattım. Tekrar kutu teknik devam ediyorum. Bulunduğum yere bir fıstık, sıradaki yuvaya bir fıstık, ikisini bir kapattım. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık, sıradaki yuvaya bir fıstık, ikisini bir kapatıyorum. Arkadaşlar lifinizin küçüklüğüne göre dilediğiniz kadar bu mantıkla büyütebilirsiniz. Ben bir sıra beyaz yapıyorum. Bir sıra göl kurusu yapıyorum. Daha sonra tekrar bir sıra beyaz yapıyorum. Onu da beraber yine yaparız. Hem kenar geçeceğim hem de son bir sıra yapacağım. Arkadaşlar bir sıra boyunca ördüm. Sıramın başına geliyorum. Şimdi sizlere birleştirme noktasını da gösteriyorum. Bulunduğum yere bir fıstık, köşe noktasına bir fıstık yaptım ve iki taneyi birlikte kapattım. Şimdi burası sıramızın başı. Burayı da yapıyoruz. Bulunduğum yere bir fıstık. İlk yapmış olduğum fıstığın tepesine bir fıstık ve iki taneyi birlikte kapatıyorum. Ben burada ipimi koparıyorum. Göl kuyusu ipim de var. Bir sırada göl kuyusu ipimle gidiyorum. Tıpkı bu beyazda yaptığımın aynısı. Daha sonra kenar tığına geçiyorum. Arkadaşlar bir sırada göl kuyusu ipimle geçtim bu şekilde. İsterseniz iki sırada geçebilirsiniz. Şu anda benim kutularım on altı tane oldu. Normalde yirmi, on sekiz ile yirmi kutu arası yeterdir. Şimdi göl kurusu ipimden sonra bir sırada krem geçiyorum. Aynı zamanda da kenar kısmını yapıyorum. Bulunduğum yere bir tane fıstık yapıyorum.
Kapatıp üzerine bir zincir çektim. Onun üzerine tekrar bir tane fıstık yapıyorum. Birazcık boyunu kısa tutuyorum. Tek seferde kapattım. üç tane zincir çektim. Dibine kaydırma yaptım. Bir zincir. Bulunduğum yere bir fıstık yapıyorum. Tığımın başına doluyorum. Sırada gelen yuvaya bir fıstık. Her kapatma işlemi sonrasında bir tane tomurcuk yapıyoruz arkadaşlar. İkisini bir kapattım. Şimdi bir tane boyu kısa bir fıstık yapıyorum. Tek seferde kapattım. üç tane zincirle dibine kaydırma yaptım. Bulunduğum yere bir fıstık yapıyorum. Tığın başına doluyorum. Sıradaki yuvadan bir fıstık. İkisini bir kapattım. Bir zincir. Bir tane tomurcuk yapıyorum. Tek seferde kapattım. üç tane zincirle dibine kaydırma yaptım. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi her kapatma işlemi sonrasında bir tane tomurcuk yapıyoruz. Köşelerde yine aynı şekilde artırma işlemini yapıyoruz. Tıpkı burada yaptığımız gibi. Şuraya köşeye geldiğimizde yine tomurcuk, tomurcuk, tomurcuk. Artırmalarımızı tomurcuklu yapıyoruz. Kenar kısmını tamamlayıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, lifim bitti. Bu şekilde toplamda on sekiz kutu oldu. Boyut olarak çok güzel bir lif oldu. Yine hem günlük hem de çeyizlere uygun bir lif oldu. Videomun sonuna geldim arkadaşlar. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıklı kalın.